Şimdi yalnız başına oturan bir sevdiğim var. Yanına oturup konuşsam belki anlık mutlu edeceğim. Ama yarın yine üzeceğim. Şimdi söyleyin bana ne yapayım? Ulan bir dayımız vardı. Onu da kaybettik.
Gitme.
Bir yere gitmiyorum, merak etme.
Seni seviyorum.
Yine biz hayatta kaldık. Sevdiklerimiz öldü. Ben diyorum oğlum, ben yaşadıkça birileri ölüyor. Ben bir türlü ölemiyorum lan. Hani günü olmasa kendimi öldüreceğim de yine giderken de başkalarını üzeceğim. Nasıl yapacağım bilmiyorum be. Şimdi ben şanslı mıyım? Yoksa şanssız mıyım bilemiyorum. Niye biz yaşayalım diye birileri ölüyor anlayamıyorum. Allah'ım ah. Söylesene. Ben yaşadıkça daha kaç can alacaksın sen? Yine mi gideyim buralardan? Yine mi terk edeyim sevdiklerimi lan?
Gitme, kal. Seni seven çok insan var burada.